Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Emin olun bugünkü videomuz biraz hüzünlü, biraz da beni mutlu eden konularla dolu bir video olacak. Değerli arkadaşlar, ginepiglerimizi maalesef sahiplendirmek zorunda kaldık. Evet, gördüğünüz gibi bütün gineler gidiyor arkadaş. <laughs> Eyvallah ediyoruz hepsine. Yazın başlarında, geçen yazın başlarında başlayan maceramız bu yaza doğru bitmek üzere. Ginepigleri sürümüzden, kümesimizden, harikalar diyarımızdan çıkarıyoruz. Neden diye soracaksınız. Mecbur. Pony hayır. Hayır Pony. Pony cineleri çok sever. <laughs> Pony geldi de dikkat etmem lazım arkadaş. Hayır Pony. Ginepigler çok hızlı artmaya başladılar. Yerlerini çok sevdiler. Normalde o kadar da basit olmadığını söylediler birkaç kişi aldığımız zaman. Gineleri kolay üretemezsin falan dediler. Ancak Pony, bak Pony. Hayır, tamam mı kızım? Hayır Pony. Pony bak kulakların gıtlarım gıtlarım seni. <laughs> Bakın arka tarafta yeni yavrularımız var. Çok güzel hayvanlarımız var burada. Rengarenk bir ortam var. Bu hayvanlarımızın hepsi aslında deney faresi olarak kullanılıyor. Yurt dışında çok fazla popüler. Evcil hayvan gibi tasma takıp gezdiriyorlar. Evlerde bakılıyor. Ev ortamlarında çok sakin, uysal ve cana yakın hayvanlar. Değerli arkadaşlar, bu gördüğünüz hayvanların hepsine ayrı ayrı değer veriyorum. Çok da mutluyum, çok da seviyorum. Ancak Harikalar Diyarı'nda maalesef artık olmuyor. Yani sonuna geldik. Çünkü burada bir döngü var. Bu ekosistemin içerisinde döngüde, çarkta yerini yapamayan, çark içerisinde tıkanan hayvanlarımız maalesef sürüden çıkmak zorunda kalabilir. Şu an artık ginepiglerin önünü alamıyoruz. Çok hızlı artmaya başladılar. 50 günde 70 günde bir yavruluyorlar ama muhteşem bir yavrulama, muhteşem bir üretim kapsamında deli gibi hayvanlar büyüyor. Koskocaman oluyorlar. Bakın görüyorsunuz değil mi yavrularımızı? Daha yeni yavrular var. Arkadan gelecek de bir sürü daha yine yavrular var. Yani sürekli bir döngü var, sürekli bir üretim var. Sürekli bir şeyler oluyor. Bir çift kendime bırakır mıyım? Pek zannetmiyorum. Herhalde Seboş ve Bitcoin ailemize veda ediyoruz değerli arkadaşlar. Maalesef kızacaksınız, belki üzülen arkadaşlarımız olacak ama şunu unutmayın. Burada gördüğünüz bütün her şey sizler için. Harikalar Diyarı sizlere olmadık hayvanları getirdi, getirmeye devam edecek. Yeni sürprizler yapacağız sizlere arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Daha nice hayvanlar kümesimize gelecek, gidecek. Nice yeni hayvanlarımıza burada bakmaya çalışacağız. Ve bu ginepiglerin kümesini temizledikten sonra da buraya sürpriz yeni bir cins daha getirip denemeler yapmaya devam edeceğim. Ginepigleri peki neden çıkartıyorsun diye soracaksınız. Arkadaşlar burası Dadaşlar Diyarı. Erzurum'da bunun bir şekilde dönüşünü yapamadık.
Ben ki hayvanları seven ve sadece sevgimle besleyen bir insanım. Yağmur yağmaya başladı. Bu sevgim kapsamında da <laughs> pony şu an derlenir. <laughs> Tutuyorum. Akıllı ponim benim. Kızınca şey yaptır, izler ama pony hayır. <laughs> Sevgim kapsamında çok tatlılar. Sabah akşam mıncık mıncık edesim geliyor. Hatta bir tane de ofisime götürüp akşama kadar sevim istiyorum. <laughs> Ama gelin görün ki kümesimdeki bu döngüyü artık durdurabilmem lazım. Çünkü aşırı artmaya başladılar ve önüne geçmezsek fare gibi orada olacaklar. Bu durumda bizi maddi yönde çok zorlamaya başlıyor. Sezonumuzu biliyorsunuz, artık bu yıl biraz dikkat etmemiz gerek. O yüzden ginepiklere maalesef veda edeceğiz ama ginepiklerin yerine de farklı hayvanlarımız yine gelecek. Çok tatlı hayvanlar bu arada yani. Muhteşemler. Hiç gönlüm el vermiyor. Çıkartmak da pek de istemiyorum. Ancak mecburuz değerli arkadaşlarım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Neden mecbursun diye sorun. Gerçekten bakın, yemi kendileri de hızlı artıyor ve bir döngü yok. Çarkı döndüremiyorum. Kimseye veremiyorum. Sürekli bir şey olması lazım. Bunun sahiplendirilmesi lazım ve Erzurum'da kimse sahiplenmiyor bu hayvanlar arkadaşlar maalesef. Şehirde olsak çok farklı olurdu ama Erzurum'da olmadı. Yani Ginepig bizim bu tarafa doğru güzel bir hayvan değil, olmuyor. Şimdi tavşanlarda bir döngüm var, bir çarkım var ama ginepiklerde çarkımız maalesef durmuş durumda. O yüzden ben de toplu bir şekilde sahiplendirme yaptım. Birkaç arkadaşımıza gönderdim. Ya uzak mesafelere göndermek oldukça zor olduğu için çok da uğraşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü uzak mesafelere bir şekilde teslimatta hem sıkıntı yaşıyoruz hem de insanlar alırken de zorluk çekiyor. O yüzden de bizim çevrede olmuyor. Dışarıya da göndermesi zor olduğu için artık bu işin de sonuna geldik. Bu da belki son videomuz olmayacak. Bir videomuz daha var. Paketleme aşaması. Bunları gönderirken yine bir video daha çekeceğim. Seboş ve Bitcoin'imizi çok seviyoruz. Kümesimizi geldiler, renk kattılar. Koskoca bir ordu oluşturdular kendi aralarında ve muhteşem bir ordu oluşturdular. Bitcoin halen daha büyük babamız. Muhteşem irilikte. Yine hamile <laughs> ginepiklerimiz var gördüğünüz gibi. Yeni doğumlar olacak. Yeni bir sülale alttan tekrar büyüyecek ve çıkacak arkadaşlar. Ponim de burada derlenecek. Ponim burada derlenecek, derlenecek kızım benim. Çok mu, çok, çok mu derleneceksin ponim? Ha? Çok mu güzel bunlar? Bunlar çok mu güzel ponim? Sen de mi sevdin? Gıtlamak mı istiyorsun? Ha? <laughs> Pony hadi gidelim mi? Hadi gidelim pony. Arkadaş köpeğin pony normalde tavşan ve bu farelere aşırı derecede tepki gösteriyor. Bak aklını yitirecek. Ancak ben olduğum için ve hayır dediğim için tepki göstermiyor. Yani ben olmasam kesin bir tanesini almıştı şimdi ağzına. Ha ne için alıyor biliyor musun? Sırf oyun oynamak için ya. Başka bir amacı veya derdi yok. Oyun oynamak için bir şeyler yapıyor kendi kendine. Oyun mu oynayacaksın kızım? Ama çok güzel şeyler var ha. Şuna baksanıza. Çok güzel tüylenmiş. Çok harika bir yapısı var maşallah. <laughs> Çok tatlı renkleri var ya. Bilemiyorum bakalım, belki de bir çift bırakır mıyım? Belli olmaz hiç sağım solum arkadaş. Çok seviyorum ginepikleri. Pony hadi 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 pony. Hadi pony hadi. Hadi kızım. <laughs> Yeter pony.
Yani belki bırakır mıyım tartışılır. Tavşanlarda mesela sorun yaşamıyorum. Tavşanlarımız yavruluyor, artıyor ama mesela burada sahip bulabiliyoruz, sahiplendirebiliyoruz. Ginepiklerden hiç yapamadık. Erzurum'da yok maalesef. Şimdi dışarıda Rize'ye inşallah nasip olursa göndereceğiz. Rize'den ağabeyimize sağ olsun var olsun. Ona sahiplendirdik büyük bir bölümünü. Arada belki arkadaşlar duruma vaziyete göre, net konuşmayayım ama duruma vaziyete göre belki bir çift bırakır mıyım? Biraz zor ihtimal. Sanırsam bırakmam diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bir döngü var. Şimdi hızlı artıyorlar ama kısır bir döngü. Bunun sonu yok. Anladınız demek istediğimi inşallah. Neden bu kadar bastıra bastıra anlattım? Onu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, Harikalar Diyarı olarak şimdiye dek kümesime soktuğum birçok hayvanımız kümesimizde kaldı. Çünkü bir döngü oluşturma başarmıştım. Ancak ginepiklerde o döngüyü başaramadım ve başarısızlıkla sonuçlanan bir videodasınız. Neden başaramadığımı da söyleyeyim. Sizler bu hataya düşmeyin. Yaşadığınız yer, coğrafya veya da topluma bakın. Aldığınız veya da getirdiğiniz hayvanlarınız bu topluma uygun mu? Bu toplum bunu alacak mı ve kabullenecek mi, ona bak. Tabii sizler çok seviyorsunuz. Ginepikler yakın olsak, yani şehir başka bir şehirde olsam belki daha çok batı tarafında daha net ama doğuda pek bilinmiyor ve çok da kimse istemiyor. Biz tabii hayvan sahiplendirirken hayvanı sahiplenen insana da bakıyoruz. Her şeye dikkat ediyoruz. Ancak bu süreçte dediğim gibi Harikalar Diyarı'nda artık sığmaz hale gelecekler. Aynı zamanda yem maliyetleriyle birlikte maalesef aşırı derecede nüfus olacağı için koyacak yerimiz de olmayacak. Şimdi tavuğun yumurtasını satırız, civciv çıkır, civcivini verir satırız kardeş. Ne bileyim tavşan da aynı şekilde yavruluyor. Hayvanın kendisini sahiplendirirsin, yavrularını sahiplendirirsin. Bıldırcınlar ve sürümde şu an birçok hayvanın bu şekilde bir döngü var. Ekosistem var. Ama ginepiklerde o ekosistem şu an durmuş durumda. Bayağı da emek verdim ve tam tamına bir yıldır sabrediyorum neredeyse arkadaş. Az kaldı bir yıl olmasına. O kadar üretim yaptıktan sonra da artık çıkartmak bana zor gelse de <laughs> sizlerden tek ricamız bize biraz daha yani anlayışlı davranmanız. Umarım hepinizin anlayışına sığınarak söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Umarım ki beni anlayacaksınız. Beni tanıyan tanır kardeş, tanımayan ise tanıyanlardan öğrensin Allah'ın izniyle. Dedik ve videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Sayıyorum ve arkadaş diğer güzel videolara tekrardan görüşmek dileğiyle. Ginepiklere veda ediyor olabiliriz ama ginepiklerin yerine yeni hayvanlar neden gelmesin diye de aşağıya bir soru işareti bırakalım. Çünkü daha da hoşunuza gidecek yeni cinsler, yeni ırklar yolda.